Bu videoda teknolojiye bağımlı hastalar kimlerdir, hangi hastalıklarda cihaz kullanmak zorundayız, bundan bahsedeceğiz. Yaşamın devamlılığı için hepimizin oksijen alınması zorunludur. Yaşamsal fonksiyonlar oksijen olmadan meydana gelmez. Vücuda yeterli oksijen alınamayan her durum sonunda solunum yetmezliğiyle sonuçlanır. Solunum işleminin birkaç dakikadan fazla olmaması durumu oksijensiz kalma durumuna, kandaki oksijen seviyesinin düşmesine, hipoksi dediğimiz tablonun oluşmasına neden olur. Hipoksi uzadığı zaman kritik organlarda hasar ve özellikle beyin hasarı meydana gelir ve sonunda yaşam sona erer. Tıp bilimindeki gelişmeler sayesinde daha önce kaybettiğimiz pek çok çocuk ve erişkin hastayı artık yaşatabiliyoruz. Bu gelişmeler sayesinde yoğun bakım ünitelerinde takip edilen pek çok hasta hayatlarına cihazlarla devam edebilmektedir. Özellikle erişkinlerde daha önceki yıllarda kaybedilen pek çok hasta yaşam süreleri uzatılmakta, yoğun bakımlardan taburcu olmakta ve evlerinde aileleriyle birlikte yaşayabilmektedirler. Ancak bu durum daha fazla hastanın uzun dönem solunum desteği almasına ve pek çok hastanın topluma karışmasına neden olmaktadır. Evde kullanılan ventilatör teknolojisindeki yenilikler sayesinde erişkinlerde son 20 yılda, çocuklarda da son 10 yılda büyük gelişmeler yaşanmış. Daha önce çok uzun süreler yoğun bakımda takip edilen, eve taburcu edilmeyen hastalar artık eve ailelerinin yanına gönderilir hale gelmiştir. İşte ev ortamında çeşitli cihazlarla beraber yaşamına devam ettiren bu hastalara teknolojiye bağımlı hasta, bu hastanın yaşadığı ekipmana da mini yoğun bakım ortamı denmektedir. Teknoloji bağımlı hasta tanımı nispeten yeni bir tanımlamadır. 2000'li yıllardan sonra bu konuda yayınlar ortaya çıkmaya başlamıştır. Akademik literatürde işte bu evde mini yoğun bakım ortamında yaşayan hastalara teknolojiye bağımlı hasta, evde yapılan bütün uygulamalara da evde ventilasyon yani solunum uygulamaları denmektedir. Evde bakım alan hasta çocuk ve erişkin sayısı her geçen gün artmakta ve bu artış katlanarak da devam etmektedir. Dahası tüm dünyanın son 2 yıldır etkilendiği Covid-19 pandemisi sonrası tüm dünyada özellikle yaşlı ve altta yatan çeşitli hasta olan önemli bir hasta grubu Covid pnömonisinden ağır etkilenmiş ve hayatlarını maalesef cihazlara bağlı devam ettirir hale gelmiştir. Bu konuyla ilgili dünyada giderek artan sayıda çalışmalar yapılmakta ve her gün yayınlanmaktadır. Son yıllarda yapılan çalışmalardan birinde görülmektedir ki gelişmiş ülkelerde yapılan çalışmalar ev teknolojisi bağımlı hasta sayısının yıllar içinde giderek katlanarak arttığını göstermektedir. Gelişmiş tıbbi uygulamalarla yaşatılan ve cihaza bağlı olan hasta sayısı katlanarak artmakta ve bu hastalar topluma karışmaktadır. Özellikle erişkinlerde her yıl giderek artan oranda teknolojik cihazlara bağımlı hasta grubu topluma eklenmektedir. Çocuklarda da katlanarak artan oranda teknoloji bağımlı hasta taburcu olmaktadır. Son yıllarda yapılan bir çalışmada 2000 yılların başında %0,1 olan bu hasta oranı 2010'lu yıllarda 2,5'lara, günümüzde çok daha yüksek oranlara ulaşmıştır.
Bu hastalıkların önemli bir kısmı sinir ve kas hücrelerinin etkilendiği nöromüsküler hastalıklar grubundadır. Bunun en tipik örneği SMA, çocuklarda SMA, erişkinlerde ALS ve musküler distrofilerdir. Aynı zamanda akciğer parenkim hastalıkları olanlar, beyin ve omurilik soğanı hastalıkları olanlar, göğüs duvarı hastalıkları olan hastalar hayatlarının bir döneminde yoğun bakımlara yatmakta ve teknolojiye bağımlı olarak taburcu olmaktadırlar.